Mahmut Tuncer'in kızı Gizem Tuncer silikon itirafında bulundu. Ünlü türkücünün kızı Parasız adam gereksiz adamdır yani yorumuyla da gündeme bomba gibi düştü. Gizem Tuncer parasız bir adama bakmayacağını da söyledi. Mahmut Tuncer'in kızı Gizem Tuncer açıklamalarıyla büyük tepki çekti. Daha önce lahmacun ve halaya bayılırım. Bunlar kralıksa en az babam kadar kralıyım açıklamasıyla gündeme gelen Gizem Tuncer son verdiği röportajda olay sözlere imza attı. 40 kilo verdiğini açıklayarak gündeme gelen Mahmut Tuncer'in kızı postadan Oya Çınar'a açıklamalar yaptı. Tuncer çok yönlü biri olduğum için erkek olsam kendime aşık olurdum kesin dedi. Mahmut Tuncer'in kızı Gizem Tuncer kendi parasını kazanmayan birine aşık olabilir misiniz sorusuna ise Öyle birine aşık olacağımı sanmıyorum. Rezalet bir şey o. Parasız adam gereksiz adamdır yani. Ben kimseye bakmam, kimse de bana bakmasın. Herkes kendine baksın. Birlikte yaşanıyorsa mesela ortak harcansın yanıtını verdi. Gizem Tuncer'in bu açıklamaları sosyal medyada gündem oldu ve bazı kullanıcılar tarafından tepki çekti. Gizem Tuncer silikon itirafında da bulundu. Tuncer, "Burnumu yaptırdım." silikonlarım da var. İsteyen istediğini yaptırsın ama herkesin aynılaşmasını biraz garip buluyorum. Yoksa güzellik de göreceli tabi açıklamasını yaptı.''